Yavuz abi.
Efendim abi.
Maşallah subhanallah. Neredeyiz şimdi abi?
İnegöl Hasanpaşa, Bursa.
Bursa İnegöl Hasanpaşa köyü.
Evet. Şunun rahatına baksana.
Evet. Roto konsantre ile beslenen hayvanlarımız.
Evet.
Patron da geliyor. Patron şurada.
Oy!
Ha, patron da bu.
Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Yürü.
Aleykümselam Reşat abi hoş geldin.
Yürü be patron be.
Ya şimdi
İşte ben gidiyorum tarlaya.
Hoş geldiniz abi.
Üşüyor mu Sercan?
hoş bulduk. Çiftçi üşür mü be?
Nasıl abi?
Çiftçi üşür mü?
Ya çiftçi üşümez.
Üşüse bile çalışıyor.
Aynı bize de öyle diyorlardı askerde. Komando üşümez, komando acıkmaz ama üşüyor.
Nasıl durumlar? Bak baskın yaptık sana.
İyi yaptınız abi ya. Abi yağmur yağacak. Kalırsın oralarda yağmur yağacak. Yarım saat bayağı iyi
Recep abi Holstein sürüsünde illaki bir iki tane simental oluyor meraktan.
Abi şimdi zayıf, narin, stilli hayvanlarla senelerce çalışan insanlar bir merak ediyor.
Evet.
Simentali görünce değil mi?
Kalın kemikli şöyle cüsseli, kilosu iyi. Ama kendi evine de arada yağ yap, şey süttür, yoğurttur yapması gerekiyor.
Gözü dolduracak.
Ama sonradan tanıyınca ya hoştan bir tanedir diyorum ben yani.
Aynen öyle abi.
Yani.
Aynen.
Maşallah abi.
Aynen.
Bak. Keyifleri iyi, gevişleri iyi hayvanlar yatıyor.
Çok şükür abi.
Burada mı ekim yapıyorsun?
Bir önde.
Ne ekiyorsun?
Patates ekiyoruz.
Patates.
He.
Ha. Geçen atmışsın video parça parça böyle patatesin parçaları ekiliyor.
He, he aynen.
Allah hokka bereketi versin.
Amin abi amin.
Montofonlar. Eğim feçes de şey olmuş, yatak olmuş, döşek olmuş.
Kurumuş güzel.
Güzel maşallah.
Talaş bastık. Dün talaş mı attılar altlarına şey attılar. Önlerini alıyorum gene bir ay idare ediyor abi. Arkası kuru oldu mu esinti var ya.
He.
Sen ne yapıyorsun?
İyi be Sercan. Eyvallah.
Eskişehir'den dönüyorum.
Geziyoruz tabii biz durmuyoruz ha.
Aman abi.
Danalar burada.
Düveler, danalar.
Besiye devam.
Devam devam.
İyi maşallah.
Besi hepsi kırlar.
Holstein, Holstein.
Burada çok fazla olmuyor. Bunlar şimdi bir ay sonra gider.
Kırmızı Holstein de var. Güzel. Sen mi tohumlattın onu?
Çevir.
Ya.
Ya siyah alacayı atıyor. Kırmızı ata ata böyle yap.
Dene bakalım kaç litreyle doğum yapacak.
Bakalım ne olacak abi. Ben çok merak ediyorum.
Tohumlattın mı?
Çok merak ediyorum.
Evet.
Fethi abi diyor gebelikler geliyor diyor. Tohumluyoruz diyor. Ayağa geliyor hayvanlar diyor. Konuştuk onunla da.
Gebelik muayenesi yaptık bir hafta önce Allah'a şükür şey yok.
Allah.
Maşallah.
Öyle olması lazım.
Bir tane var.
Öyle olması lazım işte. Kaç tane de bir tane mesela?
28.
28 tane de 20...
Bir tane boş var.
Wow, bunu şimdi reklam yapıyor diyecekler. Var birkaç tane de senin.
%99 olmuş o zaman. Evet.
8 tane de bir tane boş çıktı abi.
Oy maşallah.
Bunların hepsi gebe sadece.
O sizin tabii KVM'deki genel şeyiniz, ahırın güzelliği, bütün etkenler bir araya geliyor.
Evet.
Ama tabii yemden de beklentinin yerine gelmesi lazım.
Yani. Yani.
Yemde de eğer yeterli vitamin, mineral, yumurtayı büyütücü madde yoksa e, sadece kuru kuruya mekanik doygunlukla da bu iş olmuyor.
Bu baş...
Parası da önemli değil ama diyor verdiğinin karşılığını almak istiyor
Başarı var.
Evet.
insan diyor.
Evet.
E bunu Avrupa'daki, Amerika'daki çiftlikler nasıl başarıyor? Bak kondisyon belli, şey belli. Düvelerim bak ayakta bile geviş getiriyor. Hayvanın keyfi yerinde, tüy renkleri yerinde, kızıllık yok. Siyah olan siyah, beyaz olan beyaz. E sen de zaten reygrasındır, mısır silajındır. Hayvan için gereken kaba yemi
Yoncayı ektin mi?
Yani.
yetiştiriyorsun.
Ekemedin mi? Vah garibim.
Duruyor. Ekeriz bir iki hafta sonra inşallah.
Hayvanın gebe kalması demek, buzağının gelecek olması demek. Buzağı demek süt demek zaten abi. Doğum olduğu zaman süt geliyor. Süt ortalaması nasıl yükselir?
Evet.
Aşırı yem vererek süt ortalaması yükselmez.
Yükselmiyor.
Bir hayvanda genetik varsa süt yapıyor zaten. Sen ona ihtiyaç olduğu bir yemi ver, beslemeyi yapman gerekiyor.
İstediği zaman istediği gerekli kuru maddeyi vereceksin. Boşken ayrı, gebeyken ayrı, sağılırken ayrı.
Evet. Bir kenarda futbol takımını yöneten teknik direktör gibi olacaksın. Bakacaksın, kondisyonunu takip edeceksin. Hayvanın önündeki yemi takip edeceksin. Yemlik okuma yapacaksın.
Ya yeni yeni öğreniyoruz abi ne yalan söyleyeyim.
İyi sperma seçeceksin. Sen örnek bir çiftçisin abi ya. Ben seni takip ediyorum ya.
Daha o kadar olamadık abi.
Aa olur mu ya?
Daha yolun çok başındayız daha.
Bindiğin traktöre bile özeniyorum ya.
Ya çiftçilikte bir şeyler yaptığımız doğrudur.
Dağlara çıkıyorsun.
Şeyde ama hayvancılıkta daha yeni başladık abi.
Yani olsun olsun. Hep beraber, hep beraber.
Hayvancılıkta yeni başlıyoruz daha. Daha kat etmemiz gereken çok yol var.